Merhabalar arkadaşlar. Şimdi fareyle mücadele. Fareleri gazla öldüreceğiz. Şöyle tıkayalım delikleri. Şimdi gazı açalım. Evet, hava da kaçırıyor ya. Havayı kestik. Tamam. Şimdi gaz dışarı çıkmasın. Şimdi biraz gaz çıksın. İşte sarımsak ektik buraya. Sarımsaklar kızılcık gibi oldu. Şimdi bu yeter bu kadar. Şimdi başka bir deliğe geçelim. Bu sistem iyi. Doğaya zarar vermiyoruz. Yem koyunca tilkiler, sansarlar, kuşlar yiyor bunları. O zaman öyle böylesi bu daha temizlik oluyor. Burada var da şurada da var.
Bu da var.
Şimdi gaz gitsin içeri. Tamam.
Burada da var.
Burası tamam mı? Şu ileride çok var. Şuradan gidelim.
Ölecek mi böyle?
Ölür.
Allah Allah, çok ilginç. Hava mı kaçırıyor?
Hı hı. Yok ama o şey çıkamaz. Çıkamıyor.
Ne?
Kapa kapa.
Ondan kapanacağını bilmiyorum ki. Gitti şimdi havası.
Ha?
Havası gitti.
Kapatsana.
Ben kapayamam onu.
Ha?
Deliği tıkanmış olabilir mi?
Hı hı. Şimdi bunu çıkacağım, buradan alacağım.
Aa, öyle daha iyi değil mi?
Şimdi bu şekilde alacağım. Şimdi başka bir yere geçelim. Buraya da patates ekeceğiz. Bak şimdi şu fareler bir şey yapalım da. Öldürelim.
Oha!
Buralarda fareler iyice akıtmış.
Bu ne ya?
Şimdi bunlar yeni. Çıkalım. Şimdi fare buradan tuvaletini yapıyor. Bundan delikler ayrı oluyor bak. Tuvalet deliği ayrı oluyor.
Ne?
Tuvalet deliği ayrı oluyor. Çalıştığı delik ayrı oluyor. Aynı yere yapıyorlar tuvaletini. Evet. Evet. Aynı oluyor.
Şimdi ne kadar şey var? Tuvalet deliği ayrı mı oluyor?
Ayrı oluyor.
Bunu bence kimse bilmiyordur.
Bu yeni bir taktik. Bunu kapayalım.
Bu malzeme kalsın orada bakalım başka bir yere geçelim. Oh. Bakalım yeni çalışanlara bakalım. Bak bunlar hepsi yeni çalışıyor. Bak şimdi bu normal şey deliği. Piyasada bak şu tuvalet deliği.
Aa.
Ha, bak tuvalet delikleri toprak oluyor. Bak bunlar da tuvalet yapıyor böyle bak tuvalet. Bunlar tuvalet deliği. Bak başka göstereyim size tuvalet delikleri. Bak şu fare buldu yine bak. Her yer fare basmış tarlayı. Yani öldürmezsek tarladan hiçbir mahsul alamayız. Şu fare buldu yine bak. Hepsi çalışıyor buna bak. Bak. Değil mi?
Tuvalet de geldi.
Tuvalet deliği bak şimdi tuvalet deliği. Şu şey olanlar bakalım.
Oo.
Bak şimdi buraya kadar
Nereden anladın? Hı?
Şimdi bak belli bak şuralar şey. Şimdi buna kış olduğunda pek iş yapmıyor yani. Bak şöyle yapalım. Orayı dışarı çıkmasın.
Çok Buradan çıkıyor değil mi?
Yani gaz dışarı çıkmasın.
Bağlantılı mı hepsi birbirine?
Yani şimdi gaz öldürüyoruz onu. Şimdi öldürme sistem bu. Bak bu yeter ona ya. Şimdi gazdan ölecek bunun hepsi. Bakalım bakalım daha ileride. Evet arkadaşlar, burasını yulaf ektik bu sene hayvanlar için. Yulaf otu gayet yararlıdır hayvanlara. Ektik ama fare çok. Farelerden hakkında nasıl geleceğiz? İşte bu tüple öldürmemiz gerekiyor bunları. Ya, tane attık ama tane de başa çıkmıyor ya. Kaç kilo fare ilaç attık ama ölmüyor. Şimdi bak bunlar yeni çalışıyor bak. Bunlar bak şu delikler tuvalet deliği oluyor bunlar. Bunlar tuvaletini yapıyor, çıkıyor dışarı. Bak şu da bak öyle. Bak da tazece yeni çalışıp duruyor bak fare. Şunlardan çıkıyor dışarı çalışıyor bak şu parlak olanlardan. Parlak olanlardan dışarı çalışıyor. Biz şimdi şuradan verelim bakalım hanginde. Şurada var taze.
Bunu bak yeni açıyoruz daha. Fare çalışıyor aktif. Havalar ısındığı zaman bunlar önüne geçemiyoruz bir daha. Ektiğimiz yere içine dalarsa bunlar bir daha önüne geçilmiyor. Şöyle açalım bunları da. Şöyle bir basalım. Kaç kilo ya? 10 kilo yem aldık ya tarlalara. Allah başa geçecek şey değil yani. Başa çıkamıyor. Yani bir öldüreyim bakalım da. Buna gaz dışarı çıkmasın diye vuruyorum burada. Bu yeter ona zaten ya. Hop, bak kaçır benim gazı. Bir de şu ilerikini yapalım. Şundan bak hangisi daha, şu daha güzel. Çalıştı ya bu. Bu şeye buradan çalışıyor. Meraya çıkar. Bak mera deliği buna bak. Parlak oluyor. Şuna bak, tuvalet deliği bak. Tuvaletleri bunlar. Şunlar ikisi tuvalet. Bak bunlar meraya da çalışır ha. Ya bunları bak azar azar yemiş. Kışın orada çok çıkamıyor ama azıcık havada bir ısınsa şöyle zaten cemre düşme başlayacak. Bunu da tıklayalım. Ektiğimiz yere daldım bir daha çıkaramıyoruz fareyi. Fare 19 günde yavru yapıyor. Çok hızlı yavrunun yavrusu, yavrunun yavrusu bir daha önüne geçilmiyor. Çok hızlı üreme yapıyor bunlar. Of ama koktu. Bunlar bizi bile zehirleyecek dışarıda ya. <coughs> Bu ne lan? <coughs> Anası. Bunlar hiç şansı yok ha. Hiç şansı yok. Bak tam buradan çıkıyor. Ulan maske de getirmedik ya. Puh! Bizi de zehirleyecek ya. Farenin şansı hiç yok ya. Hop. Heh, tamam. Gelelim bakalım bakalım. Karşıda dua. Yaz geliyor ya. 10 gün kaldı Cemile düşme. 10 gün sonra bahar iyice gelecek. Oo, bunlar hep var bunlar ya. Fareler kışın böyle sürünmeyen yerlerde daha aktif oluyor. Şöyle bir bak meşenin dibi. Yani gör nasıl çalışıyor fare. Bak daha yeni yeni çalışıyor bak. Bak şimdi şuradan sokalım bunu da. Bunda %100 var yani içinde. Şöyle yapalım. Açıyorum. Farenin birine yaptım bunlar hiç kalmadı. Aynı bu şekilde. Geldiler hiç çalışmadı. Demek ki öldüler yani.
Tamam. Havayı kesiyor değil mi böyle? Tamam, buna yetti bu ya. Şöyle yavaş. Hop. Heh, tamam, bu da tamam. Her yeri para ya. Bu ne ya? Allah, bu sene bu tarladan bir şey alamayacağız galiba ya. Bunu biraz yavaş yavaş. Geçen hafta tane iki. Tamam, yakında bunları gübre atacağız ya. Gübre gübresi. Şimdi patatesler ekelim. Biraz patates ekelim. Yeter bu kadar. Yine takip edeceğiz ya. Takip etmezsek bizi de yiyecekler böyle giderse. Şimdi mesela fareler çok aşırı, aşırı çok aşırı. Bunlar bir ay sonra hep içeri geliyor. Şimdi burada bunlar pusuyor, burada bunlar bekliyor.